Açacağım da şuraya bakıyorum.
Evet.
Benim on dakikalık bir iş var.
Şaldırtak kahvehanesinin önünde istişare var. Ali Bey kaçıyor.
Ölmüş ölmüş.
Evet. Halil Çelik'e dünya ona güzel.
Dedesi yok, dede parası yok diyorsun he?
Efendim Ali abim. Efendim Ali abim bir şey desene.
Ne diyeyim vallahi devrim.
Kamil Koç dükkanda mı acaba?
Ya bu dükkanda var onunla bir şey, şey yap bari.
Ben seninle yapacağım abi.
Yok ben hastayım, ben hiç tadım yok aman dedim.
Allah hayırlı şifalar nasip etsin.
Vallahi hastayım ben.
Ne hastası?
Benim hayatta duracak halim yok.
Geçmiş olsun Ali abim, seviliyorsun.
Kızıcık kızıcık bak ama yap işte.
Evet, ASEL giyime geldik.
Daha gelecek.
Salı videomuzun başlangıcını burada yapacağız dedik.
O da beni, beni bir benim yaygara yapıyormuşsun diyor. Oğlum bir şey yapma, ne yapayım ben yapma.
Kime dedik? Ali abinin eşine dedik.
Kahvede ben reklam görüyorsun diyor. Yap dedim, işini yap.
Ya eyvallah dişini sokun.
Evet, biz dedik ama kimse yok dükkanda. Dükkan kapalı. Dükkan açık ama dükkanda kimse yok, pardon. Dilim sürçtü.
Boğun kapalı, boğun kapattı.
Evet, enişte kahvaltıya gitmiş. Açılışı yapamadık. Apasa'nın yanına uzun zamandır gitmiyoruz. Apasa bize bakıyor. Bilal burada. Kolay gelsin Bilal.
Sağ ol abi. Niye araba duracak? Hani araba mı vardı araba? Gel öyle gel.
Evet, memleketimin güzel insanları. Gadasını aldıklarım. Yayınıma, kanalıma hoş geldiniz.
Çek çek be, çek devrim çek.
Çekiyorum Veli abim, hiç sıkıntı yok.
Çek devrim çek.
Evet, yirmi dört Eylül Salı Pazarı videomuza hepiniz hoş geldiniz diyeceğim. Çalışacaklar e, tandırhanesindeyiz. Kahvehanesine gittik ama kapalıydı.
Açmıştır, açtı.
Yok, kapı kapının önündeydi abim, çektim, oradan da video aldım.
Açtı lan. Niye kapatmış?
Evet, bilmiyorum, daha açmamış. Ne kapatması?
Hasta hasta.
Ondan sonra yengem kızıyordu ki Asel sana niye gelmiyorsun?
Açtı
Oraya da gittim. Enişte kahvaltıya gitmiş.
Ee, şey Ali abim rahatsız da inne vurmuyor.
Herkes kendi derdinde işte.
Hmm.
Evet.
Adam mı? Kazım abi çalıştı.
Muhtarım burada bu sırada. Muhtarım bir bakarsak sevinirim.
Adam bulamıyor.
Afiyet bal şeker olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İnönü'ye selam olsun.
Kazım abi çalıştı. Sağ olun, Allah razı olsun. Kazım abi çalıştırsın.
Kazım abim gidecek. Çalışır mı o da gidiyor.
Evet.
Evet.
Vallahi gurbetçiler gittiği için şöyle Veli abim şimdi sağlı. Gurbetçiler gittiği için işimiz biraz yavaşladı. Rolante bindi. Hayırlısı diyeceğiz tabii. Biz bize yetiyoruz.
Bu sezon böyle olur. Devrim.
Evet.
İlkbaharda, sonbaharda azalır insanlar.
Evet. Selam söyleyeceğimiz kimse var mı?
Bütün herkese, herkese, sevdiklerimize hep selam olsun.
Gurbette herkese selam olsun.
Evet. Ayırmaksızın, kimsenin ismini söylemeksizin herkese selam olsun dendi ablalarımdan.
Bizi tanıyan herkese.
Ee,
Sayarsak çoğa kaçarız.
Buradan böyle diyeceğim. Umarım seversiniz. Videoyu severseniz yorum atın. Like atarsanız da sevinirim diyeceğim. Çalışacaklar Tandırhanesi'nden böyle. Seviliyorsunuz. Takipte kalıyoruz. Evet, saatimiz on oldu. Yengem kolay gelsin. Abim diyor ki pazar boşaldı. Gurbetçiler gitti tabii, biz bize kaldık. Edi ile Büdü. Sağlık olsun abim. Pazar olsun yengem. Evet, Karaoğlan burada, Furkan burada, Alim burada. Abim uğurlar olsun, Kozan'a selam olsun.
Şu anda seyrediyoruz alemi.
Alem bizi seyrediyor.
Selamünaleyküm Devrim abi.
Alem bizi seyrediyor abim.
Biz de alemi seyrediyoruz ve alemi seviyoruz.
Devrim abi, Show T V'ye ne zaman çıkıyorsun?
Efendim? Nereye?
Show T V'ye.
Çok yakında.
Çıkacaksın değil mi?
Evet.
Hacı abiden de bahset orada.
Bahsederim.
Herkes bunu tanıyor mu orada?
Veli abim her yerdesin.
Ben nerenin pafyasıyım?
Kayseri'nin fafası, ben de buranın fafası. <laughs>
Evet, Furkan çok yakında Ürgüp'e götürecek. Ürgüp videomuz gelecek. Yusuf abim geliyor. Tezgahı uçaklara bırakmış. Seviliyorsun Yusuf abim.
Hayırlı günler olsun tüm çayıralanlara.
Evet, hayırlı günler olsun dedi tüm çayralanlara, tüm izleyenlere, Gıdıklı'yı sevenlere. Abim kolay gelsin. Alemin kralının bugün neşesi yok. Tabi Almancılar gitti. Biz bize kaldık. Müşteri azaldı. Sağlık olsun, az kaldı, gelecekler. Şurada üç ay, dört ay sonra. Hayırlısı Allah'tan. Abim, Özkan'a selam olsun. Aba Şarkışla'ya götürdü beni. Kanka olduk. Bundan sonra her cumartesi Özkan'lanım.
Her zaman buradasın o zaman. Teşekkür ettim. Sağ ol.
Selam söyle Özkan'a, seviliyorsun abim. Abim pazar olsun. Hesaplı mı ayakkabılar? Okul ayakkabıları seç al iki yüz elli lira demiş. Pazar olsun abim. Bu da Özkan'ın öteki biraderi. Abim bak be. Evet, Özkan'a selam olsun.
Labra değil, Efe Ahmet.
Efe Ahmet.
Ekleyebilirsiniz. Efe Ahmet Sontaş.
Sontaş.
Instagram, Facebook.
Sonu şeyle.
Efe Ahmet Sontaş.
Evet.
Bir deyimi Yazmacı Ahmet.
Yazmacı Ahmet. Pazar olsun baba.
Sağ olasın abi.
Yusuf abim gidiyordu. Ve saatimiz on buçuğa geliyor ama Köylüoğlu tezgahı açmış. Müşterimiz var.
Evet doldurun beyler, hadi bakayım.
İyilik abim, sen ne yaptın? Tezgahı açmışsın. Tezgah güzel. Seviliyorsun abim. Kozan'a selam olsun dedim. Tüm Kozanlar da bugün burada vallahi. Telaş büyük herhalde diyeceğim. Abim pazar olsun.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş gördük abim. Pazar olsun baba. Evet, Hasan da burada.
Geldi malımız.
Organik.
Kapya yirmi beş.
yetmiş T L. Pazar olsun baba.
Sağ ol dayı.
Sana da pazar olsun baba.
Teşekkürler.
Pazar olsun baba. Hani TikTok hiç izlemiyorsun artık?
Abi kendim yayın açıyorum.
Hayırlısı baba. Pazar olsun. Ve çileğimiz hala devam ediyor. Abim pazar olsun.
Her zaman için.
Kışın da olacak mı abim?
Kar düşene kadar.
Hayırlısı Allah'tan abim, kolay gelsin.
Hadi. Herkese hayırlı işler.
Babacım kolay gelsin. Nereye bir iki abim?
Osman'a bir, Sungur'a iki.
Pazar olsun baba.
Eyvallah, sağ ol canım. Teşekkür ettim. İşin rast gelsin. Biz öyle bu sene seni aradık ya. Deli mi? Ya.
Babacım kolay gelsin. Bıraktın oradaki tezgahı.
on beş baba. Biber otuz liraya.
Hayırlısı, seviliyorsunuz.
Atıyor bizi YouTube'a şimdi.
Atmaz olur muyum?
Hadi baba, hadi baba.
Sen de.
Hadi baba. Patlıcan on beş, biber otuz liraya beyler.
Çaki'nin, Çaki'nin babası. Müslüm abim. Abim kolay gelsin. Pazar olsun. Furkan'ın tezgahı hakikaten kral. Seviliyor Furkan.
Çek şunu da çek, şu manyak olan da.
Kalite baba.
Pırasayı gördün mü? Kalite baba.
Evet baba, ah. Sen de al, sen de ye.
Pazar olsun baba.
on beş diyen adam da geldi baba. Aha burada. Patlıcan on beş diyor. Hizmet duruyor biz ya.
Talat abim pazarı gezer. Uğurlar olsun abim.
Sağ ol, şöyle geziyor.
Bizim çorapçı.
Evet, çorapçı, çorap, çorap.
Seviliyorsun ağam, kolay gelsin.
Sağ ol. Tanesi otuz lira.
Evet, burada da istişare var. Üzüm satmıyoruz, istişare yapıyoruz. Alıyoruz, veriyoruz, satıyoruz. Abim pazar olsun, kolay gelsin.
İyi müşteriler olsun. Pazar olsun ne yapacağım ben?
İyi müşteriler olsun abi. Ve pazarın sonuna geldik. Evet, en ucuz yeri diyeceğim. Deli Bekir yok.
Geziyor. Deli Bekir emekli olmuş.
Deli Bekir emekli olmuş. Sağlık mağlık olsun diyeceğiz. Ve tekke yolundan aşağı doğru inerken. Pazar olsun baba.
Allah razı olsun. Hoş geldin abi, baba oğuldan duyurulur. Tavuk, cücük, ferik siparişi olana duyurulur.
Seviliyorsun.
Ekmek ihtiyacı olana duyurulur.
Seviliyorsun abi, pazar olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İçin olsun abi. Çekmez olur muyum?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın abi?
Teşekkür ederim.
Seviliyorsun. Evet, dört yoldayız ışıklarda. En sevdiğim yerde. Orhan günaydın.
Günaydın Evrim abi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Alo. Ne malzemesi oğlum?
Orhan'ın telefon dükkanındayız.
He?
Videonun sonuna geldik. Videoyu burada editleyeceğiz.
Tamam.
Burada videomuzu yükleyeceğiz. Evet, salı videomuzun sonu. Baktığınız yer aydınlık, gününüz aydın. Yanınızda Orhan gibi iyi insanlar, güzel insanlar olsun diyeceğim. Takipte kalırsanız sevinirim.
Aleykümselam Yakup abi.
Evet. Aybar'da gösterelim. Volkan ve Nuriye selam olsun. Yakup Aybar'dan herkese selam. Evet, yakında bura Hollywood gibi olacak. Gönül Dağı dizisi burada çekilecek diyeceğim. Seviliyorsunuz. Takipte kalın.
Getirseydim bak.